Geçtiğimiz ay bebeğini kucağına alan Hatice Şendil'in yanındayız. Burak Sağyaşar'la Hatice Hanım'ın minik bebeği ilk kez görüntüleniyor.
Çok teşekkürler.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Sağ olun, çok mersi.
Allah analı babalı büyütsün.
Çok çok teşekkür ederiz.
Hatice Hanım'dan hemen minik bebeğin adını öğrenelim. Star Life mikrofonuna bebeğinin ismini açıklıyor güzel oyuncu.
İsmini soralım.
Can, ismi Can, evet.
Can. Birlikte mi karar verdiniz Burak Bey'le yoksa?
Evet, birlikte karar verdik.
Hatice Şendil çok mutlu ama minik Can'la ilk kez görüntülendiği için de bir hayli heyecanlı doğrusu. Kendisinden yaz planlarını da alalım.
Buradayız, buradayız, İstanbul'dayız, bir şey yapmayacağız. Evet, evet.
Dinleneceksiniz, bebeği büyüteceksiniz.
Ay maşallah.
Ay çok tatlı ya.
<laughs>
Allah bağışlasın. Ne tatlı ya Rabbim.
Evet, Hatice Şendil ve Burak'ın.
Allah olmayan herkese versin yani.
Vallahi ay şuna bak ya, daha küçücük. <laughs> Çok güzel.
Allah anasıyla babasıyla ömür boyu mutlu etsin.
Allah güle güle büyütsün. Aynen, bütün çocukların bahtını açık etsin.
Evet, ben şeylerimi, notlarımı bulamıyorum. Nedense her zamanki gibi seninkiler var, benimkiler eksik her zaman.
Önündekiler ne yapıyor? Yaprak çeviriyorsun.
Sen de şunu alabilir miyim?
Peki.